Ödemiş'te kontrolden çıkan otomobil yaklaşık beş metrelik şarampolle yolu ayıran bölümde asılı kaldı. Hasan Sakallı hakimiyetindeki otuz beş Z T J otuz sekiz plakalı otomobil, Ödemiş'in Yeniköy Mahallesi yakınlarında kontrolden çıktı. Beton bariyerlere çarpan otomobil ön tekerlekleri yoldan çıktığı sırada durabildi. Ödemiş İzmir Karayolu Yeniköy Mahallesi yakınlarında meydana gelen kazada Ödemiş istikametinden İzmir istikametine gitmekte olan Hasan Sakallı yönetimindeki otuz beş Z T J otuz sekiz plakalı otomobille direksiyon hakimiyetini kaybetmesi üzerine yol kenarında bulunan beton bariyerlere çarparak durabildi. Kaza sonrası yaralı sürücü Sakallı, otomobille karayolu üzerinde beş metrelik şarampole düşmekten şans eseri kurtuldu. İhbar üzerine kaza yerine gelen İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı AKS ekiplerinin yardımıyla yaralı sürücü Hasan Sakallı, sağlık ekiplerinin yardımıyla Ödemiş Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Sürücü Sakallı'nın tedavisi sürüyor.